Herkese merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazın çabucak tüketebileceğimiz kütür kütür bir salatalık turşusu tarifim var. Bu turşuyu hemen yapıp 3-5 günde yiyebilirsiniz. Bunun için şöyle en tazesinden salatalıklar aldım. Salatalığın hemen bir tarafını bıçak yardımıyla hafif deliyorum ve şişelerime yerleştiriyorum. Şişelerin temiz olması, mümkünse sirkeli suyla çalkalanması iyi olur turşumuzun bozulmaması için. Şöyle bütün salatalıkları uçlarını kopartmıyorum. Sadece bir tarafından bıçakla hafif delerek şişelere yerleştiriyorum. Salatalıklarımızı elimizden geldiğince sıkıştırarak yerleştirelim. Daha sonra dilerseniz arasına birer adet kırmızı biber yerleştirin. Biber de çok güzel oluyor bu turşu ile birlikte. Şişenin arasında boşluk kalmamasına özen gösterin. Üst tarafında aynı şekilde sıkı olacak şekilde dolduruyorum. Daha sonra arasına birer adet sarımsak yerleştiriyorum. Her şey için 3-4 adet sarımsak yeterlidir. Evet, şişelerimizi bu şekilde dolduralım. Aldığınız salatalığın ile kornişon salatalık olması gerekmiyor. Henüz yazın başlarında zaten çıkmamış oluyor onlar. Pazarda küçük bulduğunuz sert yapılı salatalıklardan alırsanız çok iyi olur. Bu turşuları hemen yazlık turşu bunlar. Hemen çabucak yapıp tüketmelik. Kış içinse bunları vakumlayarak kaldırabilirsiniz. Kışa kadar yani bozulmayan bir turşu. Zaten yapılış tarzından da göreceksiniz. Vakumlandığı zaman istediğiniz zaman açıp yiyebilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulma, küflenme yapmıyor. Bir şişe için yaklaşık 700 gram kadar salatalık doldurdum. Şöyle bütün şişelerimi hazırladım. Sarımsaklarını, biberlerini ekledim. Şimdi tuzunu ve diğer malzemelerini ekleyeceğim. Her şişe için iri tuz kullanıyorum. Her şişe için bir tepeleme yemek kaşığı tuz ekliyorum. Tuzumuzun iri kaya tuzu olması gerekiyor. Bu turşumuzun bozulmaması ve yumuşamamasını sağlıyor.
Kullandığım şişeler birer kilogramlık şişeler. Diğer kullandığım büyük şişe için ise 2 yemek kaşığı tuz kullandım. O da 2 kilogramlıktı. Daha sonra her şişeye bir tatlı kaşığı kadar şeker ekliyorum. Şeker de turşumuzun çabuk mayalanmasını, fermente olmasını sağlıyor. Şimdi turşumuza sirke ekliyorum. Dilediğiniz sirkeden ekleyebilirsiniz. Dilerseniz sade limon suyuyla da yapabilirsiniz. Ama sirkeli her zaman tercih ettiğimdir. Sirkem ev yapımı sirkesi. Linkini de yukarıya ekleyeceğim. Elma sirkesi nasıl yapılır videosunda bulabilirsiniz. Ev yapımı sirkeniz yoksa elma sirkesi veya da üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Daha sonra şişelerin üzerine örtecek kadar su ile dolduruyorum. Temiz içme suyu dolduruyorum. Normal çeşmeden klorlu sudan eklemiyorum. Eğer ki ulaşımınız yoksa suyu kaynatıp soğutup kullanabilirsiniz. Ve daha sonra kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Turşumuzu bu şekilde hazırladık. Ben şimdi küçük olan turşularımı size nasıl çabuk olduğunu ve vakumlama yöntemini göstereceğim. İnanın bu şekilde turşularınız, salatalıklar kütür kütür oluyor ve kesinlikle bozulmuyor. Hemen 3-5 gün içinde de yiyebilirsiniz. Bunun kullandığım büyük şişenin kapağı plastik olduğu için onu ayrı yapacağım. Diğerlerini ise şimdi size göstereceğim şekilde nasıl 2 günde yediğimizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi konserve şişelerimi bulaşık makinesine yerleştiriyorum. Burada makinamın yüksek devirde çalıştırıp 65 derecede ve kapağını kapatıyorum. Deterjan koymadan sade çalıştırıyorum. Bu şekilde göreceksiniz turşularınız ne kadar çabuk, ne kadar güzel ve ne kadar uzun ömürlü olduğunu. Evet arkadaşlar, turşularımız oldu. Akşam çalıştırmıştım. Sabah soğuduğunda çıkardım. Hemen 2 gün sonrasında bakın turşularımız olmuş bile. 2 günlük turşu bunlar. 2 günde yenebilecek hazır hale geldiler. Turşularımız bu şekilde çok çabuk oldu. Tadı da gerçekten harika. Ev yapımı her zaman en iyisi diyorum. Tarifimizi denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Turşu tarifimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Tarifimizi beğendiyseniz destek olmak için abone olmayı ve videolarımızı likelamayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda buluşmak üzere. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler sizlerin olsun diyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.